Oo, hoş geldiniz arkadaşlar. Uy. Şimdi Stickwar Saga oynuyoruz. Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım. Abone olursunuz. Yani abone olmayı unutmayın. Sefer ben biliyorum. Ama bilmezlikten geleceğim. Sefer. Sesi. Tamam. Şunu sildik. Oh. Pis. Elinde bir şey var. Nasıl beş? Oh. Kral Zaret bu. Yanında da Sırlos. Bir şeyler var orada. Kafeste hapsolmuşlar. Sonra bir element ona eğiliyor. Kafası da alev gibi bir şey. Harita bu. Hazine kral onu almak istiyor ama o ateşi bir şartı var. Diğer kardeşlerini kurtarmak için. Düşünüyorlar. Tamam. Kapıyı açıyorlar. Tamam. Sıra alev elementte. Aa, toprak ve su da varmış. Sonra ikisi kafası birleşiyor ve nasıl aç? Ağzı bir şeyler var. Ve içeriye buyuruyor. Bir Sword Art ve Spartan'ı görevli yapıyor. Tamam, anladık. Merdivenlerden yürüyorlar. Koruma kalkanı mı o? Ve haritayı alıyor altı Spartan'ımız. Neyse. Ah, haritayı açıyor. Farmı engelleyen Marukai değil mi o? Kralı tuttu. Oy. Kımıldamayın diyor galiba. Su elementi çekiştiriyor. Haritayı tuttuğu gibi. Aa! Ve patlıyor.
Aa, Kayrider gidiyor. Farmın engelleyen Kayı açıyor haritayı. Tamam. Alev elementi de açıyor. Aa, bayılmış. Neyse. Bu arada 3 dakika sürmüş. Hı? Nasıl? He, küçük haritanın gücünü anlamış. Yani onun da ona yeteceğini anlamış. Neyse. Adik. Hadi bakalım ne gösterecek. Muhtemelen hem bir şey. Ne bir madenci seçtik. Kristal. Bu şey elmasa çok benziyor ha. Evet. Aldık al. He. Ariçton 1'de 1. Orta 1 2. 2 2. Tamam. Şimdi ne yapacağız? Okçuyu seç. Şimdi ne yapacağız? Aa, izinsiz atak var. Çarpı. Sonra atak. Heh, tamam. Atağa geçtik. Kullanıcı bir dakika, şunu altın elementine çevirelim. Aa. Yani tehdit sıtıklı, evet. 55'miş. Hadi swordlar onu pataklar. Perlant saldırısı gibi bu ha. Hadi atın ok. Bir gücümüz de yok. Alt tarafı madenci coşkusu gücü var. Neyse. Hadi bakalım. Ne yapacağız? He, o olayın olduğu yer. Bir dakika. Öğretici. O bir güç kazandık. Hiddet. Ya ben burada ne işe yaradığını biliyorum. Neyse. Voltatik pusu mu?
Saldırıya uğruyoruz. Dur ya, hazır fırsatımız varken Garzino geçmeliyiz. Kale değil miydi ola? Kaleydi ola. Tamam, miğferi yapıyoruz. Tamam. Item verirler. Posu bitiyor. Daha 2 dakika var. Hani 9. dakikada falan biter. Her bu. Swordlar da alıp duruyoruz. Aa, bizde bir ordu var. Aa. Geri gelmiş. Lightning Storm. Ya. Ya kale kale. Aha. Öldü biri. Bakalım. Yok. Bir dakika mı var ya? İki adet Sword Dart. Başlangıç olduğu için sıkılıyoruz. Go. Go go. Bu arada ha, sandıktan çıktı. Bu ses. Bakalım nerede? Bir dakika mı? Bari daha az bir süre olsaydı. Her bir şey de gelmiyor. Zaman boşa gidiyor. Ha. Zaman israfı da yapmayın. Garnizon mudur? Kale midir? Oraya geçelim. Ya Lightning Storm. Başta olmayabilir. Hadi. Ben hata geçeceğim ha. Ben de alacağım. Yeter. Bu son olsun artık.
Geç. Aha. Pusu bitiyor. 5, 4, 3, 2, 1, 0 kısır. Aa, birisi beyaz adammış. <laughs> Uy. Neyse. 9, 39, 40, 41. Hadi yükle artık. He. Çarpılma fırtınası. Burası orada imparatorluğu. Aha. Ben ilk defa... Ya tamam, oltadık mızraklar. Ne biliyoruz. Oynayanlar gördü. Düşman evlerini yok et. Aa, bu belli Spartan. Bu Stickwell'le gareci de vardı. Aha. Ne kadar değişiklik oldu. Ne? Oho! Swordlar saldırısını biz böyle yapardık. Hep Stickwar Saga'da ise butona geçmiş. Dur bir deneyeceğim ya. Kalkan da yok. Kendimizi nasıl savunacağız acaba? 12. Ha, tamam. Kale okçular hasar bayağı düşmüş. Baksana yedişer hasarı veriyor. Ama yani kristal çıkmış. Spartan'ın canı ne kadar düşmüş? Ay. Biliyoruz. Nüfusu 5 mi? Stick var Lega Ali'de 2 idi bu 2.
Yani hareketler geldi, iyi anladık ama bunların şeyi düşmüş. Hani Stick Legal cidden oyundan daha zor. Ama general dersek daha iyi. Bu arada göz kapakları belli. 12, 44, 45, 46, 47, 48. Generallerde de değişiklik olmuş. Hadi bakalım nereye geçeceğiz. Neyse artık. Ordumuza neler eklenecek? Şunu şunu alalım. Düşman heykelini yok et. Okçu. Benimki Zarek. Heykeli. En pahalısı. Hiç birim çığırmamış. Stick var, legarcı stick varsa arasında çok büyük değişiklik var. Düşmanın tarafı gözüküyordu. Şimdi gözükmüyor. Tamam, iyi güzel de. Evet, buton hareketleriyle yapıyordum ben. Yapacak bir şey yok, alışacağız. Uy uy. Atay. Git. Dur. Bir dakika. Tıkalıyor. Sanki general. Hadi ordu. Uy. İyiymiş ha. Düşük birimlere iyi. Allah. Okçu havaya fırladı. Hadi heykel yıkın. Kule yıkın. Biz bu işi başaramayacağız. Geri kaçalım ya. Dur dur. Spartan'ı alalım da.
Dur. Element alalım, element. Bu da ama yavaş kazıyor. Spartan alalım. Neyse artık. Spartan geldi. Heh, koş, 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 koş. Ko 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 koş. Ata. Gul. Ay yıldırıp çarptıramadı. Oo, hareketlere bak. Bir dakika. Uy. Öldü. Dur. Nasıl yere serildi. Hadi Spartan. O kadar geç geldiler ki. Kaç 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 kaç. Aha. Oo. Bunun menzili artmış. Oo. Ulan kuleye çok yaklaştı. Eskiden altın madeninin birkaç sadece son madenin bir dev genişliği boyumun da menzili vardı. Şimdi ise oho, kulenin iki dev adım önüne artmış. Bazı şeyler iyi işte. Bazıları da kötü. Neyse. Şey daha fazla uzatmadan atağımızı yapalım. Hadi. Öl. Hadi hadi hadi. Dalın direkt.
Madencilere vurmayın. Okçulara vakit kazandırıyorsunuz. Hadi. Herkele vurun. Vurun herkele. Onlar hasar vere vere gidiyor. Aa, kulenin iki canı kalmış. Madenciler de hep dövüyor. Yahu bu diğer Spartan'a yardım etsene. Aha. Ya bu bölüm bir bitsin. Video bitecek. Çok uzun sürdü. Ya ben kaçansın. Ya bu nedir arkadaş? Nedir bu ya? Dur, ben ne yapacağımı iyi biliyorum. Dur dur. Azıcık nüfusumuz dolsun. Sonra onlara gününü göstereceğiz. Şimdi azıcık biriktirelim ordumuzu. Yıldırım geldikçe de düşmana salacağız. Okçu. Tamamdır. Yıldırım geliyor. İki yıldırım düştü. Aa, bir okçu kalmış. Ne kadar basit. Hadi hadi. Titet titet. Vur. Hadi yıkın. Yıkın. Oh. Sonunda. 21 dakika olmuş. 9 bir dakika. Ne? Hey, şeyin şeyi. Hadi görüşürüz.